Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu internet üzerinden reklamlara tıklayarak para kazanma ve dolar usulüyle para kazanıyorsunuz. Arkadaşlar, bugün sizlere gösterecek olduğum web site gayet güzel para kazandıran bir web sitedir. Daha önceki çekmiş olduğum gibi %100 kesin para kazanabileceğiniz bir web sitedir. İsterseniz web sitemize bir geçelim ama geçmeden önce birkaç bir şey daha söylemek istiyorum. Bu web sitesinde Türk bankalarıyla da çekim yapabiliyorsunuz. Birazcık komisyon kesiyor diye biliyorum. Üye olurken ayrıca komisyon ödemiyorsunuz. Ve size gösterecek olduğum web sitede 0.3 dolar paranız oldu mu, 0.03 dolar paranız oldu mu parayı çekebiliyorsunuz. İsterseniz hemen şurada web sitemize bir giriş yapalım. Şuradan geçmişten en son girmiştik. Şöyle surf ve B yazdığınızda, yani şöyle yazarsanız web sitesine giriş yapıyorsunuz. Burada benim kendi üyeliğim var. Burada direktman. Ben demin giriş yapmıştım. Burada nasıl kazanıyorsunuz? Şöyle hemen bir arayüzümüze giriş yapalım. Arkadaşlar, sizi ilk baş şey yaptığınızda, 0B yazdığınızda sizin burası karşılıyor. Diyor ki platformumuz aracıyla reklam verin, tıklama başına 0.02 ABD doları. Yani siz reklam verdiğinizde 0.02 ABD doları sizden alıyorlar. Bakın diyor ki 81.801 tane afişimiz var. 57.820 tane açılır penceremiz var. 81.916 tane videomuz var. Ve 1.334.883 tane kullanıcıları var. Arkadaşlar, sizlere daha önce de dediğim gibi sizlere en çok kullanıcısı olan web sitelerini çekmeye çalışıyorum. Çünkü en çok kullanıcısı oldu mu buradan herhangi bir kazık yeme durumu söz konusu olmuyor. Şöyle bir göz atalım isterseniz. Burada ya buraları pek bizi ilgilendirmiyor. Daha sonra siz kendiniz de incelersiniz orayı. Şöyle üye olmak diyelim. Buradan zaten direktman benim kendi hesabıma giriş yapıyor. Şöyle sizle birlikte ben bir tane video izleyerek şu para kazanma olayı gerçek mi değil mi onu test etmek istiyorum. Şöyle 20 saniyelik bir video varmış. Direkt bunu izleyelim isterseniz. Şöyle açalım. Bu arada sesten rahatsız oluyorsanız arkadaşlar bilgisayarınızdan sesi kapatabilirsiniz. Mesela şu anda bana buram buram bir ses geliyor. Bitsin, daha sonrasında hemen halledelim. Şöyle şu anda videomuz bitti arkadaşlar. Word in box. Mesela bir saniye. Word box. Benim İngilizcem o kadar iyi değil arkadaşlar. Mesela neymiş bu? Kutudaki dünya.
Evet arkadaşlar, bakın şurada. Şu anda video görüntülemeyi tamamladık arkadaşlar. 0.003675 ABD doları kazancımız sağlandı. Burayı kapatabiliriz. Daha sonrasında buraya gelelim. Burası bakın direktman hesabımıza para geldi. Demin şurası 200 herhalde. Evet arkadaşlar, böyle yaptığınızda mesela benim çok az kalmış. Şurası 0.03 olduğunda buradan şu kendi profilinize tıklatarak, tamam mı? Buraya para çekme diyerek arkadaşlar 0.03 USD çekebiliyorsunuz. Yani minimum miktar bu. Yani istediğiniz zaman yani kolayca para çekebilirsiniz bu siteden arkadaşlar. Bunu demek istiyorum. Bugünkü videomuz da buraya kadardı. Videomuzu izlediyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler için burada çabalıyorum. Yani tamamen sizler para kazanabilin internet üzerinden diye uğraşıyorum. Arkadaşlar bir beğeniyi lütfen çok görmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.